Evet çılgın, şimdi soyacağımız eve gidiyoruz. Ben bu arabayla gideceğim, sen de bu arabayla geleceksin, tamam mı? Kapıları açalım. Evet, kapıları açtık. Atla çılgın arabaya. Beni takip et. Ben önden gideceğim, sen de arkamdan gel. Hadi.
Tamam hırsız.
Evet, gece de oldu. Soyacağımız eve doğru gidiyoruz. Şuradan gideceğiz. İşte şu sarı ev. Bu sarı ev güzele benziyor. Arabaları şöyle yanaştıralım. Ev sahibi görmesin. Tamam. Evet çılgın. İşte bu sarı evi soyalım. Baksana bayağı da büyükmüş. Ama bizim ev kadar büyük değil. <laughs> Neyse çılgın. Sessizce şimdi içeri gireceğiz ve evdeki her şeyi alacağız, tamam mı? Gözünde ne kestirirsen al. Tüm elmasları alacağız ve bizim gizli depomuza götüreceğiz. Gizli depomuzda o elmasları asla bulamazlar, asla. Hadi çılgın, görev bizi bekler. Takip et beni. Sessiz olmamız lazım. Şöyle camlardan içeri bakayım. Adam yok gibi. Herhalde bu saatte uyuyordur. Olamaz, demir kapı. Çılgın, bu demir kapıyı açma yöntemi biliyor musun?
Hırsız, bilmiyorum ne yapacağız?
Çılgın, yapacak bir şey yok. Kapıyı kıracağız. Tamam. Hadi bakalım. He, e. Oh. Kıramadım. Bir daha deneyeceğim. E, e. Olmuyor çılgın, olmuyor. Son kez deniyorum. Hadi bakalım. Hırsız, bunu başarabilirsin. Evet, çılgın gel. <laughs> Kırdım kapıyı. İşte bu kadar. Tamam, çılgın. Şimdi sessiz olmamız lazım. Ev sahibi büyük ihtimal yatak odasında uyuyordur. O yüzden çok sessiz olmamız lazım. Evde tuzak falan da olabilir, dikkatli ol. Şimdi tüm sandıklara tek tek bakalım. Bulduğun her şeyi al, tamam mı?
Tamam hırsız.
Bir şey yok burada. Çılgın. Ben bu taraftan gideceğim, sen de bu taraftan git. Bak bakayım o taraflarda ne var. Haydi görüşürüz, sonra burada buluşuruz, tamam mı?
Tamam hırsız.
Evet. Burası nereye gidiyor?
Ben de şöyle şu taraflara bakayım. Burada düğmeler var bir sürü. Ama tuzak olabilir. O yüzden hiçbir düğmeye basmayacağım. Belki alarm falan da olabilir. İşte. Bakayım buralarda sandık var mı?
Buralarda bir şey yok gibi. Neyse. Şu odaya bakayım. Burada da bir şey yok. Şuraya bakayım. Yok yok. Bu ne lan böyle? Bu düğmeler ne işe yarıyor acaba? Merak ettim. Bassam mı acaba? Dur bir basayım. Oo! Gerçekten güzel. Güzel bir ev, beğendim. Vay be. Bu evi gerçekten beğendim. Neyse. İş başına döneyim. Burada da bir şey yok gibi. Şöyle üst kata çıkayım. Üst katta kesin bir şey var. Kesin hissediyorum. Tamam.
Ulan burası ne garip bir ev ya. Şuraya baksana. Bir şey yok. Ev çok güzel ama sahibi fakir. Sandıklarda bir şey yok. Ya da bu evde çok gizli bir yer var. Dur şuraya gireyim. Burası garaj kapısı galiba. Evet, garaja benziyor. He? İşte. altmış dört tane elmas buldum. Az ama olsun. İş görür. Burası ne oluyor? Garaj kapısını açıyor. Tamam neyse. Kapatayım da adam anlamasın. Çıkayım şuradan. altmış dört tane elmas buldum. Pek bir işe yaramaz ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Neyse. Şöyle içeri gideyim de çılgını bekleyeyim. Tamam. Çılgın da gelsin, sonra bu evi terk edelim.
Ev gerçekten çok büyük ve çok değişik bir ev. Her yerde düğmeler var. Burada da bir şey yok gibi ya. He? İşte bir sandık. altmış dört tane elmas buldum. Tamam neyse, hiç yoktan iyidir. Acaba hırsız bir şeyler bulabildi mi? Neyse aşağı gideyim de. Hırsız belki gelmiştir. Sonra çıkar gideriz bu evden. Pek bir şey çalamadık bu evden ama olsun. Hırsız. Geldim, hadi gidelim. Sen ne bulabildin hırsız?
Ben altmış dört tane elmas buldum çılgın.
Ben de hırsız. Pek fazla değil ama olsun, idare eder. Hadi hırsız gidelim artık buradan.
Tamam çılgın, sessizce çıkıyoruz, hadi gel.
Evet, arabalara doğru gidelim. Gel çılgın. Çabuk. Atla arabaya çılgın. Evde görüşürüz. Ben hemen eve gidiyorum. Tamam mı?
Tamam hırsız, ben de arkandayım.
Görev başarılı. Şu elmasları gizli depomuza götürelim. Şöyle arabaları da garaja park ettik mi? Bu iş tamamdır. Sonra bu elmasları gizli depoya götürürüz. Ve işte bu kadar. Tamam. Çılgın, şu kapıyı da kapatalım. Evet, işte bu kadar. Çılgın, görev başarılı. Şimdi gel benimle şu elmasları gizli depoya götürelim. Haydi gel çılgın. İşte gizli depo burası. Tamam, şu gizli depoyu açalım. Evet, çılgın gel. Gel çılgın. Çılgın, sen şimdi burada bekle. Ben şu gizli depoya sandık getireyim ve elmasları o sandığa koyalım, tamam mı?
Tamam hırsız, bekliyorum seni burada.
Tamam. Gizli depomuz çok güzel ya.
Bu gizli depo harika ya. <laughs> Ulan polisler gelse bile bu gizli depoyu bulamazlar. Hayatta bulamazlar ya, imkansız. Şimdi buraya sandık koyarız ve elmasları da onun içine koyduğumuz zaman buradaki elmasları kimse bulamaz, kimse. İmkansız. Neyse, nerede kaldı ya bu hırsız? Hırsız! Hadi getir şu sandığı.
Geldim geldim. Evet, şu sandıkları da depoya koyduğumuz zaman, elmasları da içine koyduğumuz zaman görev tamamdır. Çılgın, sandıkları getirdim. Şöyle sandıkları koyalım. Buraya da. Şöyle şuraya da. Tamamdır. Çılgın, işte bu kadar. Bak şimdi çılgın, hedefimiz ne biliyor musun? Bu sandıkların içini elmasla doldurmak. İşte hedefimiz bu. Bu hedefi gerçekleştirmemiz lazım. O yüzden her gün soygun yapacağız. Her gün bir evi soyacağız. Bu sandıklar elmasla dolup taşacak. Neyse çılgın, sendeki elması da ver de şu sandığa koyalım.
Al hırsız elması. Bu sandıkların hepsini elmaslarla dolduracağız. Ve zamanı gelince o elmasların hepsini harcayacağız. Çok zengin olacağız hırsız. Hissediyorum.
Aynen öyle çılgın. Dünyanın en zengini olacağız.
Şimdiden iki altmış dörtlük elmasımız oldu bile. Evet. İlk önce bu sandığı sonuna kadar dolduracağız elmasla. Sonra bunu, sonra bunu, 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 bunu derken hepsi dolacak ve bu depo elmastan bir depo olacak. Her tarafı elmas olacak. Neyse çılgın, gel şimdi bu depodan çıkalım ve kapısını da kapatalım. Hadi gel. Tamam, çılgın. Şimdi şurayı kapatalım. Evet, işte bu kadar. <laughs> Şu gizli depoya baksana ya. Kimse bulamaz burayı. Neyse çılgın. Gel şimdi yarın nereyi soysak plan yapmaya başlayalım. Ne dersin?
Evet hırsız. Hadi gel.
Çalışma odasına gidelim çılgın, gel. Çalışma odasında yarın nereyi soysak diye düşünmeye başlayalım.